İyi akşamlar sayın seyirciler. 22. haftanın maç yorumlarıyla karşınızdayız. İlk olarak Cuma günü oynanan Yeni Malatya Karagümrük Spor maçıyla başlıyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Evet, ikinci yarı kısa da olsa hemen başladı Süper Lig'de. Malatya Fatih Karagümrük maçıyla sezonu açmış bulunuyoruz. Ve transfer döneminde bugün son günüydü. Takımlar da transferleri yetiştirmek için bayağı bir çaba ve koşturma harcadılar. Malatyaspor ligin flash ekibi Karagümrük'le 0-0 berabere kalarak Malatya 28, Fatih Karagümrük 31 yaptı puanını. Orta sıra takımları. Transferde Malatya'nın herhangi bir şu anda bir gelişmesi yok. Zaten son saatlerde, bu saatten sonra da olacağını düşünmüyorum. Fatih Karagümrük Beşiktaş'tan Lens'le Fenerbahçe'den Kemal Ademi'yi kiraladılar sezon sonuna kadar. İyi transfer oldu bence. İkisi de Fatih Karagümrük'e faydası olur. Karşılaşmada güzeldi. Karşılıklı ataklarla geçtiler ancak gol sesi çıkmadı. Her iki takım da birer puana razı oldular.
Cuma gününün bir diğer karşılaşması Gaziantep Galatasaray maçıydı. Galatasaray deplasmanda Gaziantep'i 2-1 yendi.
Galatasaray bu sene lige çok iyi başlamadı. Bunun özellikle bir de deplasmanda çok iyi top oynamıyorlar. Ama Gaziantep Futbol Kulübü'ne karşı 2-1 de olsa 3 puan almış oldular. Ya maçta da her iki takımın da karşılıklı atakları da vardı. Dediğim gibi Galatasaray ileri uçta sıkıntı yaşadığı belli oldu. Falcao geldiğinden bu yana kadar herhangi bir futbol sergileyemedi. Taraftarlar da memnun değil Falcao'dan dolayı. Ama yeni transfer Onyekuru'nun attığı iki tane golle karşılaşmadan 2-1 galip ayrılmasını bildiler. Onyekuru Galatasaray'a şanslı geldi diyelim. Diğer taraftan Gaziantep Futbol Kulübü bir gün Ertuğrul Ersoy'u kadrosuna kattı. Galatasaray'daki yeni transferleriyle Fernandes ve Leandro Yettin'i getirdi İstanbul'a. Biri forvet, biri orta sahanın sağ kanat oyuncusu. İnşallah yarayışlı olurlar. Galatasaray'da üst sıralardan kopmamak için çaba harcıyor. Puanını 44 yaptılar. Özellikle Beşiktaş'ın puan kaybettiği haftada bu 3 puan önemliydi.
Cumartesi maçlarına geliyoruz. Kasımpaşa Kayserispor'la oynadığı maçı, kendi evinde oynadığı maçı kaybederek 3 puanı kaptırdı.
Evet, haftanın en ilginç maçlarından bir tanesi Kayseri Kasımpaşa'yı deplasmanda 1-0 yendi. Herkes ligden düşecek gözüyle bakarken Kayserispor bir toparlanma içerisine girdi. Aldığı galibiyetten sonra puanını 22 yapıp orta sıralara çıkmaya başladılar. Tam tersi Ankara ekipleri, Ankaragücü ve Gençlerbirliği düşüş içine geçiyor. Kasımpaşa bu sene onlar da lige çok iyi başlamayan ekiplerinden. Özellikle kendi evinde de galip gelmekte zorlanıyorlar. Onlar da Beşiktaş'ın eski oyuncusu Tosic'i kadrosuna kattılar. İnşallah faydalı olurlar. Kayserispor'da forvet Deniz Ali Beyiç sezonu kapattı sakatlanarak. Diğer taraftan Kevin Lucas'u transfer ettiler. Dediğim gibi Kayserispor'un başkanı Bayan güzel de çalışıyor. Takıma attıkları imzalarla zaten belli. Alt sıralardan yavaş yavaş kurtularak düşme hattından uzaklaşmak istiyorlar.
Cumartesi gününün ikinci maçı İstanbul Başakşehir Hatayspor maçı. Burada tamamen sürpriz bir sonuç alınarak Hatayspor geçen senenin şampiyonu olan Başakşehir'i 5-1 yendi.
Evet, Hatayspor maçı karşılaşması güzel bir karşılaşmaydı. Başakşehir'de düşüşler devam ediyor. Süper Lig'in son şampiyonu ama bence geçen seneyi de hak etmemişler şampiyonlukta. Bu açık ve net belli. Okan Hoca'yla yollarını ayırarak Aykut Kocaman'la bugün yeni bir sözleşme yaptılar. Yani takımı şampiyon etmiş, Avrupa'da kötü de oynamadılar, güzel mücadele ettiler ama işte deneyimli ve deneyimsiz olmanın burada faktörü önemliydi. Başakşehir deneyimsizlik olmanın faktörünü yaşadı. Hatay deplasmanda güzel bir galibiyet aldı. Onlar da sezonun flash ekibi. Süper Lig'e çıktıkları yeni sezonda güzel oyun sergiliyor. Ama dediğim gibi Başakşehir bu gidişle devam ederse yavaş yavaş alt sıralara inmeye başlıyor. Düşme potasına geliyorlar. Ben Aykut Hoca'nın da Başakşehir'i çok kurtaracağını düşünmüyorum. Çünkü elindeki oyuncu kadrosu belli. İrfan Can Kahveci de işte Fenerbahçe'ye gitti. Bundan sonra biraz toparlanma süreci zor gibi geliyor bana. Hatayspor'da genç bir kaleci transfer etti. Ekrem Kılıçarslan'ı Eskişehirspor'dan. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Cumartesi gününün son maçı Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçı. Fenerbahçe zorlandığı maçı 1-0 kazandı.
Evet, bu sezonun flash transferleriyle ön planda olan Fenerbahçe Rize karşısında zorlansa da 1-0 3 puan aldı. Dediğim gibi Beşiktaş'ın puan kaybettiği haftada da şu anda Ligde lider durumda bir puan fazlasıyla. Onlar da dün İrfan Can Kahveci'yi Başakşehir'den transfer ettiklerini açıkladılar. Kemal Ademi'yi dediğim gibi Fatih Karagümrük'e kiraladılar. İrfan Can'ın almasıyla birlikte Tolga Ciğer'in sözleşmesini feshedip Tolga'yı da Başakşehir'e gönderdiler. Deniz Sürüç'le birlikte İrfan Can takasında kullandılar. Yani Fenerbahçe bu sezon şampiyon olmazsa her zaman söylediğim gibi Ali Koç'la Erol Hoca'nın koltuğu sallanır. Onlar da bunların farkında, takıma sürekli transfer yapmak istiyorlar. Rize Spor da transfer çalışmalar içerisinde Celal Emir Dede ile transfer ettiler. Onlar da orta sıra takımı. Rize'de kötü futbol oynamıyor ama Fenerbahçe karşısında güzel direndiler. Yakaladıkları pozisyonları değerlendiremediler. İşte bir iki pozisyon offside'den dolayı gol attılar ama offside gerekçesiyle sayılmadı. Ya sönük donuk bir maçtı ama Fenerbahçe dediğim gibi 3 puanı almasını bildi.
Gelelim pazar gününün maçlarına. İlk olarak Erzurumspor Ankaragücü maçı. Başkent ekibi yine puan kaybetti burada. Erzurumspor 3 puanı sahip oldu.
Evet, her zaman söylediğim gibi Ankaragücü ve Gençler Birliği'nde bu sezon bir düşüş var. Bana göre böyle giderse iki takım da başkent ekibi ligden düşecek gibi gözüküyor. Erzurum Spor kendi evinde Ankaragücü aslında kötü oynamadı ama Erzurumspor biraz da şans mı diyelim, tecrübeli oyuncularına dayanarak 1-0 galip geldi. Erzurum 20 puanda yaparken Ankaragücü 18'de kaldı. Yani düşme hattında. Bu gidişle dediğim gibi toparlanması biraz zor gibi Ankaragücü'nün. Onlar da ara transfer döneminde Geraldo ile Alper Babacan'ı kadrosuna kattılar. Erzurumspor'da Yakubi Koulibaly'yi kadrosuna kattı. Erzurumspor da 20 puanda ama düşme hattına yakın. Bundan sonra lig biraz daha zevkli geçecek. Hem şampiyonlukta hem düşme hattında. Alınan ve kaybedilen puanların çok büyük önemi var artık.
Pazar gününün ikinci karşılaşması ertelenen, cumartesi günü yağış nedeniyle ertelenen Alanyaspor Sivasspor maçıydı. Alanyaspor 3-1 kendi evinde kazandı.
Evet, yoğun yağış altında geçen Alanya-Sivas maçı yağmur nedeniyle bir ertesi güne ertelendi. Alanyaspor özellikle son birkaç haftadır kötü futbol oynuyordu. Ama bunu Sivas karşısında 3-1 galip gelerek kendi evinde özellikle 3 puanı aldılar. Puanını 37 yaptı Alanya'da. Sivas 24'te kaldı. Sivas da düşme potasına yakın takımlardan. Dediğim gibi 1 puanın ve 3 puanın artık çok büyük önemi var ikinci devrede. Yavaş yavaş lig bitmek üzere. Sivasspor bu sene toparlanamadı. Neden toparlanamadı bilmiyorum. Aslında güzel ve güçlü kadrosu var ama Rıza Hoca bir türlü bu bir istikrar yakalayamadı. Onlar da bir gün Beşiktaş'tan Boyd'u kiraladılar. İnşallah faydası olur. Diğer taraftan Alanyaspor Elmeni Tat'ı kadrosuna kattı. Alanyaspor aslında güzel de oynuyor. Onlar da bir türlü skoru sahaya yansıtamıyorlar. Şanssızlıklar üzerinde gidiyor. Ama güzel ve zevkli maçtı. Sadece yağmur nedeniyle ertelenip bir gün sonrasına kaldı maç, o kadar.
Pazar gününün 3. karşılaşması Denizlispor Göztepe maçı. Denizlispor bu sefer şeytanın bacağını kırarak 3 puanın sahibi oldu.
Evet, Denizlispor şu anda 17 puanda. Ligin altında demir atmış durumda ama ekonomik anlamda büyük sıkıntılar devam ediyor. Transfer de yapamadılar. Sadece transferler teknik direktör Hakan Kutlu yeni bir hoca getirdiler. Diğer taraftan Fedi Veral takımdan ayrıldı. Ama dediğim gibi ekonomik anlamda büyük sıkıntısı var. Denizlispor bana göre bu sene ilk veda eden takımlardan bir tanesi. Diğer tarafta Göztepe, Ünal Karaman maçtan sonra açıklaması var. Çalışarak kazanacağız, devam edeceğiz, vazgeçmeyeceğiz dedi. Göztepe'de 25 puanda kaldı. Onlar da düşme potasına yakın. Her iki takım da inşallah bundan sonraki haftalar için iyi olur ama ben Denizlispor'un bu seneki düşme adaylarının bir tanesinin olduğunu düşünüyorum.
Pazar gününün bir diğer karşılaşması Gençlerbirliği Antalyaspor karşılaşmasıydı. Ev sahibi Gençlerbirliği Alanyaspor karşısında 1-0 yenik tamamladı.
Evet, Gençlerbirliği az önce söylediğim gibi başyet ekiplerinde bu sene sıkıntı var. Güzel futbol oynamalarına rağmen skora yansıtamıyorlar. Gençlerbirliği içerisinde yönetim anlamında da büyük sıkıntılar var. Murat Cavcav'ın istifasını isteyen çokmuş. Babası rahmetli İlhan Cavcav'dan sonra bir türlü takımı toparlayamadı. Bu işler emek ve tecrübe isteyen bir şey. Bana göre de Murat Cavcav çok başarılı bir başkan <clears throat> değil maalesef. Olamadı babasından sonra. Onlar da bir teknik direktörlük değişikliğine giderek bir gün Mehmet Altınparmak göreve geldi. İnşallah takımı bir an önce toparlayıp üst sıraları çıkartır diyeceğim ama biraz zor. Antalyaspor da başkanın istifa etmesinden sonra başkansız bir maça çıktılar. Ya güzel ve zevkli maç diyemeyeceğim ama Antalyaspor deplasmanda 3 puan almasını başardı. 29 yaptılar. Biraz daha üst sıralara çıkıp düşme hattından uzaklaştılar.
Pazar gününün en önemli karşılaşması ve 22. haftanın en önemli karşılaşması Beşiktaş-Trabzonspor maçıydı. Beşiktaş kendi evinde Trabzonspor'a 2-1 yenildi fakat iyi bir futbol sergiledi her iki takım da. Bol pozisyonlu bir maçtı. Yani karşılıklı ataklar vardı, karşılıklı gol pozisyonları vardı ama kaleciler gayet iyi atlattılar diyebiliriz bu maçı.
Ya tabii burada özellikle Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan'a parantez açmak gerekiyor. Güzel maç çıkardı. Yani 3 puanı Trabzon'a getiren bence Uğurcan'dı. Genç kaleci. Dediğim gibi Türkiye'de genç kalecilerin, özellikle Türk futbolcuların başarısı her zaman gurur vericidir. Uğurcan da bunların bir tanesi. Trabzonspor'un 3 puanı almasının en büyük sebeplerden birisi kalecisinin güçlü ve tecrübesinden yararlanarak deplasmanda aldı. Beşiktaş da kötü top oynamadı. Güzel maçtı. Belki bir sezonun en güzel zevkli maçlarından bir tanesiydi Beşiktaş-Trabzon maçı. En azından sönük geçmedi. Karşılıklı ataklar vardı. Ama Abdullah Avcı Sergen Hoca'ya dur dedi burada. Biraz sen dinlen dedi. Deplasmanda 3 puanı aldılar. Trabzon 36 yaptı. Beşiktaş'ta mağlubiyetten sonra Fener'in altında 1 puan takipçisi ama aralarında 44 puan. Beşiktaş Fener 45 yaptı. Diğer taraftan Trabzonspor bugün Alanya'dan Efecan'ı kadrosuna kattı. Bence Efecan Trabzon'da faydalı olur. Güzel bir oyuncu. Hızlı ve atik bir oyuncu. Beşiktaş'a da gelirsek eğer Güven Yalçın ve Lens'e gitti. Fransız ekibine kiralandılar. Özellikle Cenk Tosun ileri uca forvete geldikten sonra Güven Yalçın kiralandı. İşte Sosa'nın sözleşmesini uzattılar. Bence Cenk Tosun'un gelmesi Beşiktaş'a çok ileri uçta çok büyük faydası olur. Diğer taraftan Beşiktaş Mirin'in sözleşmesini bir gün karşılıklı olarak feshettiler. Güzel bir maçtı. Derbi havasında geçti. Hakem hataları ufak tefek de vardı ama o kadar eleştirecek bir hatası yoktu. Trabzon 3 puanı hak etti. Güzel bir maç oldu. Hafta içinde de zaten maçlar devam ediyor. Fikstür bu sene çok sıkı. Ligde 21 takımın olmasından dolayı federasyonda bir an önce ligi bitirip yeni bir sezona başlamak istiyorlar. İnşallah hayırlısı olur. İyi olan kazansın. Önce dostluk, kavga dövüş olmadan kim hak ediyorsa şampiyon olsun.
22. haftanın değerlendirmeleri bu kadardı. İyi akşamlar diyor. Bizi takipte kalın diyoruz.